Nemrut Kalderası geleneksel Nemrut Yayla şenlikleri ile birlikte misafirlerini ağırladı. Düzenlenen şenliklere yaklaşık üç bin kişi katıldı.
Bitlis'in Tatvan Belediyesi tarafından dünyanın ikinci, Türkiye'nin ise en büyük krater gölü olma özelliğine sahip Nemrut Krater Gölü'nde Nemrut Yayla Şenlikleri düzenlendi. Mükemmeliyet ödülü alan iki bin iki yüz elli rakımlı Nemrut Kalderası geleneksel Nemrut Yayla Şenlikleri ile misafirlerini ağırladı. Tatvan Belediyesi tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Nemrut Krater Gölü Yayla Şenliklerine yurt içi ve yurt dışından yaklaşık üç bin kişi katılım sağladı. Yoğun ilginin olduğu Nemrut Yayla Şenlikleri davul zurna eşliğinde yüzlerce insanın halay çekmesiyle başladı. Renkli görüntülerin ortaya çıktığı şenlikler çerçevesinde yerel sanatçılar halk oyunları gösterisi sergilendi. Sıcaktan bunalan vatandaşlar ise Nemrut Krater Gölü'nde yüzerek serin suyun keyfini yaşadı.